Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün ilk videomuzu çekiyoruz. Saatimiz 12.30 arkadaşlar. 21, 32, 6, 35 Inversil'deyiz. Ben tier bölgesi alacağım. 21 tier bölgesi. Bir de orta bölge gömeceğim baba. Kasamın tamamını yerleştirdim. Inverse ruletteyiz. Spinimiz dönüyor. Bahisler kapandı arkadaşlar. 5K ile girmiştik. Tier'den ve ikinci dazında bahislerimizi aldık. 2K ve 3K olarak. Tier'den gömdüm. Orta düzümden alamadım. Orta düzümden de aldım 24 geldiyse. 24 geldiyse aldık baba. Dur. Nereye geldi? 5'ten çıktı. Harika. Sütun ve bölgeden yakalamış olduk. 13.200 lira oldu. Kasam 3 katına çıktı neredeyse. Güzel bir analiz. İlk spinden kazandık abi. Şimdi şunu şöyle yerleştireyim. Şöyle yerleştireyim abi. Dış bahis aldım 10K. Neler aldık? İkinci dazın, üçüncü dazın, siyah renk, birinci bacak, üçüncü bacak abi. Sütunlardayız. Bahisimiz kapandı. Hepsinde ikişer K var. 5 gelirse biteriz. <laughs> Dur bakalım neler geldi. Siyah renkten aldık. Güzel. Siyah renkten aldık. 31 geldiyse hepsinden aldık. Harika. Hepsinden aldık. Hepsinden. 16 daha gelsin. Bursa'ya selam olsun. 19.400 lira. Kasa 4 katı oldu arkadaşlar. Tak tak. Anlatmaya gerek yok. Evet. Bugün bir win'deyim. Arkadaşlar bir win sitesindeyim. Biliyorsunuz daha önce 3-4 gündür oynuyorum. Aşağı linki bırakıyorum. Bir win abi. Rusya'da, işte Orta Amerika'da, dünyanın her yerinde faaliyette. Rulet sayı kuralı da yok. Aşağıdaki linkten üye olun, yatırımınızı yapın. Benim oynadığım gibi oynayın. Inverse ruletteyim. Saati de söyledim 12.30. Şimdi yayınlayacağım birazdan videomu. Aşağıdaki linkten mutlaka üye olun arkadaşlar. Bana ulaşmak için de en altta Telegram ve Instagram kanalım var. Oradan ulaşın. Şimdi 7 geldi ya abi. 25, 7, 8, 12, 4, 17, 20, 35, 29, 28. Çarpı 2 yaptım abiler. Orphans'tayım. Orphans'a yüklenemedim ya. Bir 5 milyar atacaktım. 5K. Orphans'a. 1, 20, 14, 31, 9, 6, 34.
Ama alt bölgeleri sevdiği sayıları kapattım. 4 numaradan aldık. Var mı abi? Kafa sayım. Hem de 300 TL var. Yani 7'nin sevdiği rakamları yerleştirmiştik. 10K kasa oldu 27.000. 27.800 TL arkadaşlar. Efsane bir oyun oldu. Her atış kafadan vurduk abi. Şimdilik yeter arkadaşlar bu bana. Ama şöyle bir altın vuruş yapayım sizin için. Sizin için arkadaşlar 20K'yı 1.12'ye yerleştirdim. 4 7 attı ya şimdi bakın. 1 ile 12 sayı arasında 2 tane sayı atmış. 4 ve 7. Analiz olarak 3.'yü atacak. Çünkü herkes aşağılara oynayacak. Küçük attı diye. Kesinlikle oraya düşecek. Başka hiçbir yere düşmez. Evet. 10 numaradan gömdük. Mü. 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 78 bin lira. Kasam 83 bin lira oldu. 83 bin lira. 83 bin abi, site akıyor. Aşağıdaki linkten üye olun. Bak saati belirledim. 12.30 dedim. Yayınlıyorum. Inversil'deyim. Hemen üye olun. 5K 10K ile girin. Yapıştırın abi. Affetmeyin. Yorum ve beğeni de yaparsanız sevinirim. Algoritma güzel işliyor arkadaşlar. Analizlerim süper oldu. Aşağıda da kasino borsa yazısı da çıktı. Kendinize çok çok iyi yapın abi. Görüşmek üzere. Saygılarımla.